Bir cuma sabahından hepinize selamlar arkadaşlar. Videoları gece geç saatte çekince genelde sabaha kuruyorum, sabah yayınlıyorum. Gece gümbürtüye gitmesin diye. Bu videoyu da öyle yaptım. Hepinize güzel bir cuma günü diliyorum öncelikle. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Hafta sonuna giriş her zaman iyidir. Her ne kadar bizim gibi emekçiler hafta sonunda bazen <laughs> çalışıyor olsak da olsun. Ben hafta cuma günlerini severim. Trabzonspor maçı yok bu hafta sonu. Bu da belki daha az acı çekeceğimiz, daha az stresli bir hafta sonu olabilir bu ülkede. Ya zaten durumlar belli. Gerçekten çok sık video koymaya çalıştım bu ara ama tekrara düşmeden işleri anlatmak gerçekten zor. Trabzonspor konuşmak zor. Keşke şöyle çok daha güzel, heyecanlı gündemlerimiz olsa. Gelecek bir transfere heyecanlandığımız o günler maalesef geride kaldı gibi. Lüksmüş son 3-4 yıldır 2018'den beri yaşadıklarımız belki de. Maalesef 2018'den bu yana en dipteki durumdayız diyebilirim. En ümitsiz olduğumuz günlerdeyiz. Yani çok tekrar düşmek istemiyorum. Söylenecek her şeyi söyledik. Aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Artık biraz daha fikirlerimizi ne kadar sağduyulu olmaya çalışırsak çalışalım, bence keskinleştirmenin zamanı geldi. Daha keskin ifade etmenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Trabzonspor Rizespor'a 1-0 mağlup oldu. Son 3 hafta 3 puan kaybı. Antalyaspor'a karşı berbat bir futbol. Galatasaray'a karşı tarihi bir mağlubiyet. Rizespor'a karşı da yine kötü bir futbol. Rizespor'un hak ettiği bir oyundu deplasmanda. Ve yenildik. 3 maç üst üste puan kaybettik. Hoca da diyordu ki bundan öncesinde tabelaya bakalım. İyi oyun dediğiniz şeyi anlamıyorum vesaire. Tabelaya bakıyoruz. Maalesef tabela kötü. Puan ortalamasından hep dem vurulurdu. Puan ortalamasından savunurdu Abdullah Avcı ve hoca da bundan bahsederdi. O zaman da oyunun aslında yetersiz olduğunu söylemiştik. Şimdi puan ortalaması da 2'nin altında. Böyle çok hani övülecek bir puan ortalaması da yok. Ya şöyle söyleyeyim. Bunun yani savunulacak hiçbir tarafı yok artık geldiğimiz noktanın. Şimdi hoca maçtan sonra açıklamasını dinledim. Ben gerçekten şok oldum. En azından bir şey bekledim. Hani samimi bir şekilde bir özür. Yani böyle biraz mahcup bir hal. Hoca hala diyor ki üçüncüyüz filan. Ya hocam yani yapma artık. Üçüncü olduğumuzu biliyoruz hocam. Bu maçtan sonra 5-1'lik Galatasaray mağlubiyetinin ardından deplasmanda Rizespor'a mağlup olup bunları mı söyleyeceğiz?
Yani bu maalesef hoşuma gitmeyen bir şey oldu ki ya sen şampiyon bir hocasın. Kaç yılını vermişsin Türk futboluna. Sen bundan fazlasını söyleyip bence kabullenebilirsin. Yani üçüncüyüz ama geçen senenin 22. haftasına baktım. Geçen sene bu puanla 7. oluyorsun. Ya bu öyle bir üçüncülük değil. Liderle arandaki puan farkı 20. Bu böyle bir üçüncülük. Bu sezon lig hiç olmadığı kadar, sezon başında da ben bunu zaten söylüyordum. Anadolu takımları hiç olmadığı kadar kötü. Şu an lig böyle. Bu ligde 2 puan ortalaması tutturmak çok büyük bir başarı değil Trabzonspor gibi bir kulübün için. Lig çok kötü. 37 puanı var Trabzonspor'un, 22 haftada 37 puan. Çok az. Yani bu üçüncü yüzde övünecek bir şey değil. Arkandaki takımlara bak, kim iyi? Beşiktaş tarihin en kötü dönemlerinden bir tanesini geçiriyor. Onlar diyor mu dördüncüyüz ama bilmem ne diye. 5. sıraya Çaykur Rizespor geldi şimdi işte bizi yendikten sonra. Antalyaspor desen yani vasat bir takım, vasat bir kadro. Adana Demir bence alt lig seviyesinde bir sürü oyuncu oynuyor. Kim geçebilir ki zaten seni? Ölün zaten 3. olmalı. Ya o yüzden kandırmayalım birbirimizi artık. Ama böyle giderse bu ligde 3.'lüğü de kaybedeceksin. Kaybedeceğiz. Yani ben salak yerine konmak istemiyorum. Salak yerine konduğumu düşünüyorum artık bu tarz şeyler dinleyince açıkçası. Çok da uzatmaya gerek yok. Net bir şekilde ifade edeyim. Ben Abdullah Avcı'nın bu sezon takım başına gelmesini istemiyordum. Geçtiğimiz sezondan hem kalan bir negatif durum olması hem çok daha yakın, yani yeni olması, geçtiğimiz sezondan gönderildikten sonra çok kısa bir süre geçmiş olması ve artık Abdullah Avcı'ya inanmamam sebebiyle, çok bir şeyleri değiştireceğini düşünmemem sebebiyle istemiyordum gelmesini. Geldi, gerçekten hiç ne söylem ne eylem bir şey değiştirme. Hocanın mantalitesinin çok değiştiğine dair hiçbir şey göremedim. Şimdi insanlar diyor ki işte sabretmek lazım şöyle böyle. Yani bunu derken geçtiğimiz sezon yaşananları unutuyoruz galiba. Bu kaçırılan bir nokta oldu. Geçtiğimiz sezon zaten dünya kadar para harcanıp başarısız olmuş bir sezon var. Abdullah Avcı eğer ilk Trabzonspor dönemini yaşıyor olsaydı yine eleştirilmesi gerekirdi. Ama o zaman bu argüman biraz daha mantıklı olabilirdi. Gerçekten biraz daha sabretmen gerekebilirdi. Ama geçtiğimiz sezon yaşananlar ortada. Siz farklı ne görüyorsunuz? Oyun olarak farklı oynatılmaya çalışan ne görüyorsunuz? Söylem, eylem, yani ne var farklı? Yok. Net olarak şunu düşünüyorum.
Trabzonspor'un artık şu andan itibaren Abdullah Avcı ile geçirdiği her dakika maalesef takımı ben saha içi de eksi yazacağını, saha içini geliştirme ihtimali çok olmadığını düşünüyorum hocanın. Saha içinden ziyade bu süreç, Abdullah Avcı ile geçen süreç artık takımın, taraftarın kulübe olan bağlılığına da zarar verecek noktaya geldi. İnsanlar maalesef maça gitmiyorlar artık. Gitmek istemiyorlar. Bir bağ kuramıyorlar. Hocayla, takımla, sadece hoca değil, onlara da geleceğiz. Hoca, takım, yönetim hiçbir bağ kuramıyorlar. Bunu görmek lazım. Abdullah Avcı'nın yani Trabzonspor'da şu an durumu düzeltebileceğine saha içinde de inanmıyorum. Saha dışında da zarar vereceğini düşünüyorum. Bu sebeple Abdullah Avcı'nın artık Trabzonspor'da kalmaması gerektiğini net bir şekilde ifade etmek isterim. Yani bence bu şimdi hocayı sevip sevmeme meselesi değil bu. Hep insanlar taraf olmaya o kadar bayılıyoruz ki. Bir taraf olalım. Taraf olduğumuz kişinin asla eksisini görmeyelim. Sevdiğimiz kişinin full artısından bahsedelim. Sevmediğimiz kişiye full sallayalım. Ben bu modda değilim. Bu mod beni bu şekilde gören de var. Hoca düşmanı falan filan diyen var. Burada da bazen eleştiri yaparken 50 kere yani aslında dememem gerekir de hocanın zamanında gelmesini istediğimi, şampiyonlukta Nwakaeme şampiyon yaptı, şu şampiyon yaptı, bu şampiyon yaptı gibi argümanlara katılmadığımı, o kadar kolay olmadı işlerin de önden diyorum ki bu tarz insanları en azından anlayabilsin diye. Aslında bunu dememe de gerek yok yani. Aslında bunları söyleme ihtiyacımız da olmaması lazım ama hocanın ne saha içinde ne saha dışında Trabzonspor'a katacağı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle düşündüğüm için de artık takımda kalmasını istemiyorum. Ve hoca yaptığı açıklamalarla da bence hakikaten bazen salak yerine koyuyor bizi yani. O şekilde konuşuyor artık. Ya sorun var. Yok gibi davranıyoruz. Biz üçüncüyüz falan filan diyoruz. Hayır, var sorun yani. Hani oyunda çok sorun var. Hani transferle sadece transferde yapılamıyor falan filan. Yani maç izliyorum. Sosyal medyada ilk 11'in 11'i de bu böyle kötü topçu, bu böyle kötü topçu. Ya Trabzonspor ilk 11'in 11'i de kötü olabilir mi? Rizespor'dan tabii ki kadro kötü. Yani iyi değil bu kadro. Bu kadro istikrarlı olarak çok bir şey üretmesi, başarılı olması zor. Ama sahada gördüğümüz şey ne bizim? Bu kadar mı yani? Hani bu gördüğümüz o eksiklikle örtüşmüyor. O eksiklikler bu gördüğümüz açıklama yeterli değil. Bizim gördüğümüz şu an çok daha kötü.
Ne oynanan bir top var. Sonuç da alamıyorsun. Yani ben sonuç alınıyor diyordum. Sonuç da alamıyorsun artık. Ne oynanan top var, ne sonuç alabiliyorsun, ne oyuncuların saha içindeki durumları, ne bir tane öne çıkan oyuncu var, ne bir genç oyuncu katmışız. Yani ne var artı? Saha içinde artı kattığımız ne var? Maç kaybediyor olursun, tamam mı? Ama artı bir şey olur. Bir oyuncu çıkartırsın, bir şey yaparsın, bir şey oturuyor dersin. Sadece şu eksik, şu gelince atıyorum kenar ortalarını çok yapıyorsundur. Sağlı sollu ataklar yapıyorsundur. O kadar ama o ortaların bir oyuncun bitirici değildir, atamıyordur ve maçları kaybediyorsundur. Dersin ki bir tane santrafor alacağız. Takımın sıkıntısı bu. O santrafor bunları attığı zaman sorun çözülecek. Bu görünüyordur. Biz bu oyunda ne görüyoruz? Ne savunma yapabiliyorsun, geçişiyorsun, ne topu ileri taşıyabiliyorsun, ne hızlı pas yapabiliyorsun, ne karşılamada iyisin, ne hücuma çıkmada iyisin. Bu böyle iki transferi düzelmeyecek. Mantalite problemli. Taraftar zaten hocanın taraftarla bir kısım, yani birçok taraftarla bağı kopmuş durumda. Sen seviyor olabilirsin. Ama burada geniş bak ben de seviyor olabilirim. Bak ben diyelim ki en sevdiğim hoca var benim şu an takım başına diyelim. Ama camianın büyük bir kısmı ona sırtını döndüyse, maça bile gitmeyecek noktaya geldiyse şunu derim ben. Ben bu hocayı seviyorum ama camia bu durumdayken bu hocanın sağlıklı bir iş yapma ihtimali yok. Durumu o noktaya geldiyse insanlar biraz kendini de sorgulamalı. Sen seviyor olabilirsin ama sen şu an Trabzonspor'un geldiği noktayı, taraftarın kulübe bakışını falan bu durumu tespit edemiyor muyuz biz? Niye gitmiyor insanlar maça? Bunları düşünmek lazım. Şimdi şunu da diyebiliriz. Şimdi öncelikle Trabzonspor'un kadrosunun baştan yapılanması lazım. Ölü toprağı var. Bazı oyuncuların yüzü eskidi, oynayaları yok. Yani baştan aşağı yeniden yapılanması gereken bir kadro var. Bu bir gerçek. Peki Abdullah Avcı yeniden yapılanma hocası mı? Bence bir hoca yeniden yapılanma hocası değilse o da Abdullah Avcı'dır. Abdullah Avcı maalesef son 6-7 yıldır Başakşehir'deki son dönemi ve Trabzonspor döneminde artık yeniden yapılanma değil, sonuç alma yönelik tarzda bir hoca oldu. Yani gençlere çok süre vermez. Genelde yıldız ve maliyetli oyuncular transfer ettirir. Böyle bir noktaya geldi. Maalesef yakın zamanda Abdullah Avcı'nın bir takım yapılandıracağını, iyi kadro mühendisliği yapabileceğine dair bir hissiyatımız da yok. Yapılan transferlerin çoğu fiyasko son dönemde. Ama yeniden yapılanması gereken bir kulüp var. Yeniden yapılanma hocası Abdullah Avcı mı? Değil. Böyle baksak desek ki baştan bir şey kuracak hoca. Evet tam bu kadro kötü şu bu falan ama baştan kurduğu şeyde bir daha deneyelim falan. Yok. Baştan kurma hocası da değil. O yüzden Yani Abdullah Avcı'da ben geçen her dakikanın Trabzonspor'a eksi yazacağını düşünüyorum. Dolayısıyla artık takım başında olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama tek burada mı bitiyor iş? Bitmiyor tabii ki. Trabzonspor yönetimi de Trabzonspor gibi büyük bir kulübü yönetebilecek kapasitede değil. İlk geldikleri andan şu anki, bugün şu an konuştuğum ana kadar da bence o kapasitede olmadıklarını bize birçok anlamda gösteriyorlar. Bir kere zaten yönetim kurulu diyoruz. Yani bir kulübü bir kişi yönetmez. Aslında başkan zaten sportif kararları alan normal bir kulüpte sportif akıl olur. Onlar daha çok sportif kararlar alırlar. Bize sadece başkan var. Zaten diğerlerini görmüyoruz bile. Bu insanların futbola dair çok fazla bir profesyonel tecrübesi olan insanlar değil. Futbola dair görüşlerini, kulübe dair görüşlerini anlattıklarında ben bu insanlara sabredilmeli diyemiyorum maalesef. Zaten saha sonuçları, yapılan transferler, hamleler. Bugün Abdullah Avcı diyor ki 2 tane oyuncu zorunluluktan değiştirebildim, başka da değiştiremedim. Bazı gerçekler var. Diyor ki yani üçüncü bir oyuncu sahaya atabileceğim bir oyuncu bile yoktu yedek kulübesinde diyor. Aldı ikinci oyuncu hariç. Ama biz Umut Güneş'e 2.3 milyon euro verdik. O zaman burada bir hata var. Umut Güneş sahaya bile atılamayacak bir oyuncu değilse, bak sahaya bile atamıyoruz. Hani düzenli oynamasını geçtim. Onu 2-3 milyon euro kim verdi? O zaman yönetim demek ki futbolun F'sinden anlamıyor ya getiriyor o zaman. Aslında hocanın dediğinden de bu çıkıyor. Trabzonspor'un bu yönetimle de, bu yönetimin futbola dair Trabzonspor'da bir şeyleri değiştirme ihtimali yoktur. O yüzden bu yönetimde olağanüstü kongre kararı almalı ve başkalarının önünü açmalıdır. Aday da olmamalıdır. Bu bence tartışmasız iki şey. Başkan eğer kulübü çok sevdiğinden bahsediyor ki ben gerçekten sevdiğine inanıyorum. Gerçek bir Trabzonsporlu olduğuna inanıyorum. Zaten ekranda falan gördüğümüzde de o amatör ruhla bu işi yapmaya çalıştığı anlaşılıyor ama bu eksi. Amatör ruh. Bunlar çok milyon dolarlık kulüpler, şirketler artık. Amatör ruh bir yere kadar. Amatör ruh olmaz yani. Hani sportif akıl lazım. Her şeyi didik didik etmen lazım. Maçtan sonra bazı yayın kuruluşlarında gecenin bir vakti şey haberi çıkıyor. Ertuğrul Doğan çok para koydu. Kartal projesiyle borcun yarısı Ocak'ta, Kartal projesi başladığında de borcun yarısı gidecek filan diye haberler girilmiş. Tamam, o zaman Kartal projesini bitirsinler. Borcun yarısı gitsin, ondan sonra bıraksınlar o zaman. En fazla bu kadar sabredilebilir. Borcu bitirmek de önemli. Ama biliyorsunuz 1 Haziran 30 Kasım arasındaki faaliyet raporları açıklandı. En çok zarar eden kulüp 854 milyon TL ile Trabzonspor. Bir de demek ki para koymasalardı kasaya ne olacaktı acaba? Ayrıca önceki yönetimde de ben yoktum yönetimde. Yine Sayın Başkan vardı. Eylem söylem uyuşmamaya devam ediyor. Yani yok ya bu gerçekten bunları koskoca kulüp yani insan hakikaten tuhaf hissediyor. Yani bunları çok hak ettiğimizi düşünmüyorum. Ben geldim 32 yaşıma. Bu camiada gerçekten hani kulübü yöneten futbol aklına güvendiğimiz bir tane yönetici neredeyse görmedik ya. Ya nasıl bu şehirden böyle insanlar çıkmaz? İyi dediğimizde kötünün iyisi maalesef ama inanıyorum ya ben bir gün gelir, bütün kulüpler böyle bu arada. Yani bu Trabzonspor özgü bir şey değil de bir gün bu kulübü hak ettiği şekilde yönetecek bilgili, donanımlı, tamam mı? Gerçekten Trabzonsporlu bilgili, donanımlı, kendini geliştirmiş insanlar gelecek, hamaset yapmadan gerçekleri taraftarın yüzüne söyleme cesareti olan, Trabzonspor'un gerçeklerini, misyonunu, vizyonunu anlamış insanlar bir gün gelecek. Onların peşinde koşacağız inşallah. O günleri de inşallah görürüz yani. Ben bunları söyledik. Hocanın gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yönetimin gitmesi gerektiğini düşünüyorum ama çıkmazdayız. Şu soru mantıklı bir soru. Bunlar gidecek de kim gelecek sorusu burada da mantıklı maalesef. Bunların yerine kimin yani bu gerçekten buna ben de çözüm bulamıyorum. Sadece diyebileceğim tek şey bunlardan daha kötü olma ihtimali düşük olduğu. Gerçekten ama camiada böyle insanlar ben tanımıyorum, bilmiyorum, görmüyorum da o vizyonda insanlar. O yüzden de bir çıkmazda gibi hissediyorum kendimi. Bir de önceden de söylemiştim ama şu küçülme kelimesine alerjimiz var ya, başkan da söylemek istiyorum. Trabzonspor küçülmez falan filan. Ya bir kere bu hamasiz cümleler. Trabzon küçülme kelimesi, küçülmek kötü bir şey değil ya. Sen dünya kadar borcun varsa oyunculara parasını ödemekte zorlanıyorsan, bir ay içinde 55 milyon bilmem ne ödeme yapman gerekiyorsa küçüleceksin. Büyüyecek misin? Daha fazla harcayalım. Ya böyle mi çözülecek bu? Küçülme kelimesine niye alerjimiz olsun? Küçülmen gerekiyorsa küçülürsün. Şimdi taraftar olarak sen 55 milyon harcama yapmamız lazım arkadaşlar Ocak ayına kadar dediğin zaman, bunu yapmazsak bu kulüp ceza alabilir dediğin zaman hangi taraftar giderdi bir önce 3-4 milyon maaş bağlı dersen Ocak ayında? Bunu anlatsan taraftar bunu anlıyor ki, anladı daha önce. Trabzonspor'un şampiyonluğuna giden süreç nasıl başladı? 2018-19 sezonu küçülerek 3 sezon şampiyonluk beklemeyin dedi. 3 sezon başarı beklemeyin demişti Ahmet Ağaoğlu. O takım birçok taraftarın hayatında Trabzonspor'u izlediği hayatı boyunca en samimi şekilde izlediği takım, en samimi duyguları hissettiği takım. Öyle bir ortam yaratıldı. Küçüldük biz. Benim Trabzonspor'dan çok yabancı oyuncu geçmiştir. O dönemin öyle bir hissiyatı vardı ki ben Zargo Toure'ye bile karşı bile o adamın hayatta mutlu olmasını istiyorum yani. Yani o sezonlardan dolayı. Zargo Toure Trabzonspor seviyesinde bir oyuncu mu? Hayır. O sezon bana bıraktığı hissiyat, oyuncunun o mücadelesi falan şey aklımın ucundan gitmiyor. Malatya maçı sonrası 5-0'lık maçı sonrası taraftardan gidip özür dilemeleri falan, ben onlar aklımın ucundan gitmiyor hala. O yüzden küçülmek her zaman kötü değil. Doğru planlama yapıp küçülürsen sonucunda başarılı da olabilirsin. Sadece Trabzonspor zaten sonucunda başarılı oldun. Küçüldün. Daha sonra güzel birkaç tane hamle, sonunda şampiyonluk geldi. O süreç başlatmıştı. Beşiktaş örneği de var bunu yapan. Onlar da feda sezonu sonrası benzer bir duruma girip sonrasında şampiyon oldukları sezonlara gittiler ve ne oldu? Harcamayı arttırdılar. Boylarını aşan harcamalar yaptılar. Sonra bu durumlara düştüler. Biz de benzerini yaşadık aslında ki birçok Türk kulübü de benzerini yaşıyor. O yüzden küçülmek kelimesine bu kadar alerji olmaya gerek yok. Ya bir de tabii şimdi bu tartışmalar yapılırken şey çok söyleniyor insanlara. Ben takılmıyorum ama sosyal medyada çok takılan insanlar oluyor. Bunları alınan insanlar da oluyor. Yani biz artık, ben 2019'da mı yayına başladık yayın yapmaya? Yani 4-5 yıl, 4,5 yıl falan oldu. 2019 Temmuz'da başladık diye hatırlıyorum. Fırtına kesti filan. O yüzden küfür, hakaret çok olmasa da, nadir olsa da veya işte adam öyle bir üslupla yazıyor ki yani hani bazen diyorum ki niye cevap verdin falan. Neyse, bunlara biraz alıştığımız için artık çok etkilemiyor ama insanlara işte şey yazanlar, siz Trabzonsporlu değilsiniz ancak eleştirmek için zaman bekliyorsunuz. İşte taraftar olsanız zor zamanda destek olursunuz falan diye çok böyle düşünen taraftarlar da var. Belki şu an bu videoyu izleyenler arasında da böyle düşünenler olabilir. Bu sizin düşünceniz olabilir. Siz şu an sabredildiğinde başarı geleceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ben ise şu an kulübün menfaatine iyi olanın bu duruma tepki göstermek olduğunu düşünüyorum. Yani bu durumda sessiz kalmak da benim içime sinmiyor, içim rahat etmiyor. Çünkü böyle bir mantık yok. Yani şimdi eleştirmeyin, bir bakalım sonra eleştireceğiz. Hayır. Eleştirilmesi gereken şey an şu an. Ve bin tane eleştirilecek apaçık şey var. Burada bile sesimizi çıkartmazsak ileride daha kötü olduğunda sesimizi çıkarmaya o zaman hakkımız kalmıyor. Şu an gerçekler zaten apaçık ortada. Şu an görünüyor. Berrak bir şekilde şöyle baktığım zaman görünüyor. Ben bunları söylemezsem rahatsız hissederim. Yani. Bana birkaç kişi veya ne bileyim Negatif yorum gelecek, şöyle böyle olacak diye de kendi fikirlerimizi söylemekten vazgeçtiğimizde o zaman anlatacak hiçbir şeyimiz olmayacak ve dinlenecek de hiçbir şeyimiz olmayacak oluyor. Sonuçta şeyin de farkındayım. Yani burada çok fazla kişinin izlediği bir kanal değil bu. Kendi aramızda konuşuyoruz aslına bakarsanız. Ama buna rağmen belki fikir söylediklerimizi insanları etkiliyor olma ihtimalimiz olabilir. Tabii ki dar bir kesimden bahsediyorum. Kendimi öyle bir noktada görmüyorum. Olabilir diyorum illaki. O yüzden yine de sağduyulu konuşmaya çalışıyorum. Ama bundan daha sağduyulu olmak da bence doğru değil. Yanlış yani. Bundan daha sağduyulu olunmaz. Olmamak gerekir. O zaman o fikrin de çok bir değeri olmuyor artık diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Farklı düşünüyor olabilirsiniz. Tabii ki yazın. Zaten her zaman da yazıyorsunuz. Ben dediğim gibi bu yönetim ve bu hocayla Trabzonspor'un artık orta vadede, uzun vadede herhangi bir şey düzeltme ihtimali olmadığını, hatta bu kadroyla da olmadığını düşünüyorum. Yeniden yapılanmaya girmek gerekiyor. Kimle yapılanacağız? Onu da açıkçası bilmiyorum. Bakalım olsun. Bu böyle günlerde, zamanlarda olur. Tekrar toparlanır. Toparlanırız. İyi günler gelir. İnşallah daha kısa sürede gelir ama diyelim ve videoyu burada noktalayalım. Tekrar hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.